Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız sesimden de anlaşıldığı üzere biraz boğazım ağrıyor ama zaten geçer. Yani bu sıralar böyle bir salgın var galiba arkadaşlar. Yani genelde herkes bu şekilde. Umarım hepimiz de bir an önce iyileşiriz. Bugün sizlerle birlikte salçalı soğanlı harika bir yumurta hazırlıyoruz. Yani daha doğrusu soğanlı yumurta diyebilirim. Hemen malzemelerimizi saymak istiyorum. Şöyle arkadaşlar, çok büyüktü soğanım. Ben yarımını kullandım. Yarım soğan diyebilirim sizlere. Ben bu şekilde de doğradım, göstereyim. Sonrasında bir yemek kaşığı salçamız bizimle. Bu arada biber salçam kalmamış. Normalde onunla daha da güzel oluyor. Ama bugünlük domates kullandım. Bazen böyle karışık alıyorum. Onunla da güzel oluyor. İşte domates artı biber de çok yakışıyor. Bir adet yumurtamız bizimle. Ben kendime göre hazırlayacağım. O yüzden çok fazla yumurta kırmayacağım. Şöyle arkadaşlar yarım fincan diyebilirim. Yarım kahve fincanı da sıvı yağımız var. Bu arada kusura bakmayın, dediğim gibi yani boğazım çok ağrıyor ve bazen böyle garip sesler <laughs> çıkabiliyor yani. Kusuruma dediğim gibi bakmayın. Son olarak da tuzumuz ve karabiberimiz bizimle. Malzemelerimiz bu kadar. Ee, ama tuzunu böyle çok fazla eklemeyeceğim. Çünkü zaten salça tuzlu ve hani ekşi olduğu için çok fazla tuz kaldırmıyor. Ama karabiber çok yakışıyor bu tarife. O zaman artık vakit kaybetmeden bu güzel hazırlanışına geçiyorum. Herkese tekrardan selamlar, merhabalar. Salçalı, soğanlı yumurtamız servise hazır arkadaşlar. Hiç böyle tabakla falan uğraşmayın. Direkt sofraya bu şekilde koyun. Gerçekten <laughs> çok güzel oluyor. Kusuruma bakmayın. Hala gerçekten boğazım çok kötü. Ama bu lezzeti de sizler için çekmek istedim. Normalde salçasız olanını çekmiştim zaten. Kanalımda onun videosu var. Ama bazen canım istiyor, salça ekliyorum. Bazen eklemiyorum. Bugün de canım bu şekilde istedi. Ve öyle de hazırladım. O zaman artık yavaş yavaş videomu da kapatıyorum. Çünkü videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.